Merhabalar arkadaşlar. Şu an sabahın 6'sı. Ayşe'ye kahvaltı hazırlamaya girdim. Beslenmesini hazırlıyorum. Beslenmeyi kahvaltı olarak anlaştık bugün. Haftanın iki günü böyle kahvaltı koyacağım. Haftanın iki günü hamur işi, bir günde kantinden bir şeyler alacak. O kendi isteğiyle oluyor tamamen. Kaşarı rendeliyorum. Sadece bir yumurta Ayşe'ye yetiyor. Zaten çok yiyen bir çocuk değil yumurtayı. Bol tuz, baharatla iyice çırpıyorum yumurtayı. Bu baharat karışımında zerdeçal, zencefil, kimyon ve karabiber hepsi var ve Ayşe çok seviyor yumurtalarda. Siz de yumurta yemeyen çocuklarınız varsa böyle baharatla tatlandırabilirsiniz. Tavaya biraz yağ koyup yağ çok fazla ısınmadan üzerine yumurtayı döküyorum. Zaten incecik tavaya yayılacak. O yüzden çok küçük bir tava seçmedim. Biraz orta boy bir tava bu. Bir yumurta bayağı yayıldı. İnce bir şekilde pişti. Yumurtanın böyle yarısına kaşarı bol bir şekilde yerleştiriyorum. Bundaki maksat yumurta ince ince olmasın ve bölmek zorunda kalmasın. Yumurtayı yapıştırma görevi gördü aslında kaşar. Bu şekilde börek gibi ikiye katladıktan sonra tavada tekrar kaşar eriyinceye kadar kısık ateşte biraz daha pişirmeye devam ettim. Çıkardım sıcak sıcak plastik kaba almamak için. O soğuyacak bu arada. Sonra içeceğini hazırlıyorum. İçeceksiz hiç gitmiyorlar. Sizin çocuklar da öyle mi bilmiyorum. Evde normalde pek çay içmez ama orada içecek istiyor. Ben de bir mandalina, bir portakal ve içerisine 2 kaşık pekmez koyup güzel bir meyve suyu karışımı hazırlıyorum ona. Çok seviyor zaten bunları. Yaz olursa bu meyve suyu karışımlarınıza şey ekleyebilirsiniz. Maden suyu çok gazlı içecek gibi oluyor. Çok hoşuna gidiyor çocukların.
Hem sadece yani meyve suyunu çok yapmadığım için meyvesi az farkındaysanız. Hem de pekmezin şifası olsun diye. C vitamini ile birlikte pekmez çok güzel oluyor biliyorsunuz, faydalı. Biraz su katıyorum burada. Hatta soğuk su ve sıcak su karışımı ılık olsun diye de koyuyorum. Yoksa bir portakal bir mandalinadan bu kadar karışım çıkmıyor tabii ki. Bunu arttırmış oluyorum yani o koyduğum pekmezle. Küçük bir de böyle bir kabımız var beslenme çantasına sığsın diye. Boza şişesiydi bu. Evde 5-10 tane var. Eskidikçe atıyorum yerine, yenisini kullanıyorum. Asla ayran tarzı yağlı bir içecek koymuyorum zaten, meyve suları. Sonra sebze kabımızı hazırlıyorum. Yaz olsa domates, salatalık falan yer ama kışın havuç, pancar. Pancar evde yiyor ama dışarıda pancar yemesi zor olur diye havucu tercih ettim bugün sadece. Bir havuç kendisine yetiyor. Arkadaşlarından yemek isteyen olabiliyormuş. O yüzden fazla koydum. Yeşil zeytinim var. 7 tane. Onu da seviyor yeşil zeytini de. Yumurtayı da bölüyorum yani. Bu şekilde çocuk bunu götürse zorlanacak. Çok zor olacak yemesi onun için. Kutuya falan koyulamaz zaten. Küçük lokmalar halinde çatalıyla alıp yiyebileceği şeklinde bölmüş oldum. Zaten hiç parçalanmadı farkındaysanız. Kaşarlar yapıştırdı iyice birbirine. Çok rahat yiyecek diye düşünüyorum. Bugün gelince yorumlarına bakarım. Kaplarımız normal plastik saklama kabı. Hani pek bir özelliği yok. O markadan falan değil. O yüzden sıcak koymak falan istemedim. Yani bayağı bir sıcağa gittikten sonra kabın içine aldım. Kaşarı görüyorsunuz içinde bembeyaz. Lezzetli olur. Yani tadına bakmadım. Niyeyse aklıma gelmedi. Bakabilirdim aslında.
Evet, sıra önemli. Önce yumurtayı yiyeceği için yumurtayı üste koyuyorum. Çatalı unutabiliyorum bazen. Çok rezil oluyor çocuk. Çatalı koydum, hemen aklıma gelir gelmez. Ve şöyle de küçük bir kabım var. Kabımız var yine, minik kaplar. Buna da fıstık falan çerez olduğu zaman koyuyorum. Bugün taze kavrulmamış tuzsuz fıstık vardı. Çiğ fıstık, ondan koydum. Bu da aslında biraz ona fazla gibi. Normal kahvaltısında bu kadar yemiyor ama belki arkadaşlarından isteyen olur diye onu da fazla koydum. Ayşe'nin bugünkü beslenmesi bu. Gayet rahat doyuyor. Hatta havuç sert olunca yetiştiremiyorum diyor. Bundan sonra düzenli olarak burada kahvaltı fikirleri, çocuklar için beslenme fikirleri edinmeniz açısından paylaşım yapacağım. Eğer abone olup takip etmeye, bildirimleri açıp da yorumlar yazmayı, izlemeye devam ederseniz çok seviniriz. Ayşe beslenme konusunda dikkat ediyorum genelde. O yüzden buradan size güzel beslenme fikirleri çıkabilir diye umut ediyorum. Suyumuzu da yanına koyuyoruz.